Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda Sado yeni bölümlerde neler yapacak, çünkü geçen bölüm Kadir Bedri'yi öldürdü ve Sado illaki intikam almak isteyecek ve ne yapacak onun hakkında konuşacağız. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Bu aralar videoların izlenme oranları düştü. Analiz videoların devamını istiyorsanız sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi geçelim videoya. İlk başta Sado bu bölümde Rıza Baba'ya torunu için başka bir çocuğun ciğerini vermeyi deneyecek ve beni artık peşimi bırakın diyecek ama Rıza Baba bunu kabul etmeyecek çünkü kendi torunu için başka çocuğunun hayatıyla oynamaz ve ekibiyle başka bir operasyon yapacaklar. Ve Sado bu planı işe yaramayacaktır. Bana kalırsa Sado bu bölüm veya en geç 648. bölümde Birce komiseri kaçıracak. Bunu Kadir'e karşı yapacak ama Kadir bu olaya çok sinirlenecek çünkü Birce ile sevgili oldu gibiler ve geçen bölüm yine Kadir Birce sahnesinde Zeynep Murat müziği çaldı. Keşke yapım onlara özel müzik yapsalar daha güzel olacak. Bir videomuzun da sonuna geldik. Yarınki videomuzda Emre komisere ne olacak, onu nereye kaçırıyorlar gibi soruları konuşacağız ve o videoyu kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayınız.